Kaza D100 Karayolu'nun Elmalık mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan İsmail Çelik yönetimindeki 06 HB 1518 plakalı otomobil ile kavşaktan dönüş yapan Almanya uyruklu Sieglinde Özdemir idaresindeki 14 BF 008 plakalı otomobil çarpıştı. Kazada İsmail Çelik'in otomobilinde bulunan Münire İlhan de yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilden çıkamayan yaralı kadın sağlık ekipleri tarafından sedye yardımıyla çıkarıldı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Münire İlhan de tedavisi için İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Genç kadının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken kaza nedeniyle D100 Karayolu'nun İstanbul yönünün sol şeridi kısa bir süre trafiğe kapalı kaldı. Araçların yoldan kaldırılmasıyla yol yeniden iki şerit olarak trafiğe açıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.